Günaydınlar. <laughs> Müthiş bir güne merhaba diyoruz bugün. Şu gün doğumunun güzelliğine bakar mısınız? Burada çiftlikte yeni arkadaşlar edindim. Görüyorsunuz, top atmamı bekliyorlar şimdi. Bayağı tatlı iki tane güzel köpek var. <laughs> Doğası çok güzel ya kaldığımız yerin. Ve gecelik yüz euro ödüyoruz iki kişi için. Tam içinde kahvaltı falan yok ama dediğim gibi mekanın sahibi kadın böyle ev yapımı kendisi bir şeyler hazırlamış koymuş, mutfak falan da var. Oldukça güzel, böyle deniz ve dağla çevrili. Sol tarafta böyle gündüz doğuyor. Hemen böyle güneybatıda da gün batımı oluyor bu tarafta. Onun dışında otelin arkası da direkt zaten dağlar. Şelaleli dağlar hatta. Böyle cottage'larda kalıyoruz. Evet, bugün gerçekten güzel bir hava var. Bakalım şimdi Black Sand Beach'e gidiyoruz. Kara Kumsal. Biraz da kumsalda yürüyüş yapalım bu güneşli havada. Her ne kadar yüzemeyecek olsak da yürüyüş keyifli olur. But yeah, the landscape looks much nicer. Evet, şimdi de kara kumsala geldik, siyah kumsala. Biraz da sahilde yürüyüş yapalım. Aa, dalgalar inanılmaz güçlü duruyor. Wow. <laughs> Burada hemen bayağı büyük bir mağara var. Başlangıç noktasında. Yani volkanik bir ada olduğu için İzlanda gördüğünüz gibi kumsallarda siyah hemen ileride başlıyor. Dalgalar böyle yaklaşık herhalde bir <laughs> üç metre vardır, dört metre. I assume they are like three four meters at least. Huh. Like the coming one. Wow. <laughs> Oh no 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 no. <laughs> Kaçıyoruz şu anda. Yani böyle kilometrelerce yürüyebiliyorsunuz. Uçsuz bucaksız bir siyah kumsal var. İzlanda'nın doğası gerçekten ziyaret edilmeyi hak ediyor. Bayağı bilmiyorum etkileyici ya. Nereyi görsek çok güzel.
Yani şu an bu kaldığımız yerin yüz euro olması inanılmaz ya. Gecelik iki kişi için. Dediğim gibi mutfağımız var. Ondan sonra manzara inanılmaz güzel. Böyle bir taraf arkamda deniz görüyorsunuz. Karşımda böyle şelalesi olan dağlar falan var. Hey böyle ne bileyim olanakları vesaire, bir çiftlik yani buranın sahibi çiftlik işletiyorlar. Aynı zamanda işte bazı kısımlarını çiftliğin otel gibi kullanıyorlar. Ama bilmiyorum yani gerçekten şu ana kadar fiyat performans olarak kaldığım en iyi yer olabilir. Ee, zaten ilk defa böyle Booking'teki puanı dokuz nokta altı olan bir yer gördüm bayağı yüzlerce insandan. İyi ki burayı tercih etmişiz. Herhalde ben de on veririm diye düşünüyorum buraya. Günaydınlar. Bugün de artık, e, adanın doğusuna doğru gidiyoruz iyice. Bayağı buzulların etrafındayız. O yüzden her yer bayağı soğuk ve karlı kaplı. Şu anda eksi altı, eksi yedi derece falan. Yolda böyle eksi on beş dereceleri gördük. Bayağı soğuk ya bugün ama işin güzel yanı en azından güneş var. Şimdi yolumuzun üstünde bir tane kanyon var. Orayı gezeceğiz. Bakalım biraz doğa yürüyüşünün ardından yavaş yavaş kalacağımız yere doğru ilerleyeceğiz. Bugün de gene böyle doğanın içinde geçecek. Yedinci günümüz doldu. Hala kuzey ışıklarını göremedik. Bakalım artık umarım önümüzdeki iki üç gece içinde görürüz.
Aşkım.
Evet, zirvesinde güzel manzara var. Biraz doğan, buradan biraz manzaranın tadını çıkarıp sonra da arabaya geçeriz.
Evet, şimdi sonuna geldik. Burada bir de gözetleme noktası var tepeden. Artık buradan da manzaraya bakıp ondan sonra arabaya geçeceğiz. Şu an inanılmaz soğuk. Muhtemelen şu an tepede böyle eksi on derecenin altında sıcaklık. Nefes alırken bile direkt hava içinizde soğuk geliyor yani. İçinizi soğutuyor. Allah'tan yanımızda çay var. Birazdan inip çay içeriz muhtemelen. Evet, buraya çıkınca manzara aynen bu şekilde. Evet, şimdi Avrupa'nın en büyük buzullarının ortasında arabayla geziyoruz. Bilmiyorum videoda ne kadar güzel gözüküyor ama canlı gözle gerçekten çok güzel burası. Şimdi de bu Vatnajökull, Avrupa'nın en büyük buzulunun orada direkt büyük bir de buzul gölü var. Oraya geldik. Biraz gölün etrafında yürüyeceğiz. Sanırım burada da fok balıkları varmış. Bakalım, umarım görürüz onları da. Evet. Manzaramız böyle. Wow, inanılmaz güzel. Heh, buzullarla çevrili bir göl. Fok balıkları da var. O ileride hemen mesela buzulun sağında. Muhtemelen fotoğrafını çekince onları da koyarım.
Evet, burada isterseniz karşıya direkt buzulların yakınına doğru yürüyebiliyorsunuz. Tabii e, geri aynı yoldan dönmek zorundasınız çünkü yolun karşısı direkt buzul. Yeterli ekipmanınız yoksa muhtemelen karşıya geçemezsiniz. Ama hiking için çok güzel bir yol. Sadece biraz soğuk haliyle. Oh. Gördüğünüz gibi göl tamamen donuk durumda. Şu anda da Diamond Beach'e geldik. Pırlanta plajı. Ama pırlanta görüntüsünü veren buz küplerinden hiç kalmamış. Bayağı sıcak herhalde burası için. Böyle giderse herhalde adını değiştirirler buranın. Yani normalde burada böyle buz küplerinin olması gerekiyor tabi. Aslında Şubat ayı olmasına rağmen yok. Küresel ısınmanın etkileri maalesef, doğamızı daha iyi korumamız gerekiyor. Dünyanın her yerinde geçerli.